Havaalanı pizzası. Dünyanın her yerinde havaalanlarında fiyatlar her zaman biraz pahalıdır. Bunu anladık, kabul ettik. Tamam abi. Havaalanında mahalle kafası fiyatları beklemiyoruz. İki katına bile razıyız. Ama ortalama bir pizzanın iki yüz kırk beş lira, ortanın biraz büyüğü bir pizzanınsa beş yüz otuz lira olması da neyin nesidir? Altı üstü biraz hamur ve üzerine serpiştirilmiş azıcık malzeme nasıl bu kadar pahalı olabilir? Enflasyonla, hayat pahalılığıyla, hatta fahiş fiyat olgusuyla bile açıklanamayacak bir durum bu. Söz konusu olan mis gibi lahmacun olsa hadi neyse. Altı üstü pizza yahu. Hiç pişman olmayacaksınız, bana teşekkür edeceksiniz. İki adet şahane belgesel tavsiye edeceğim. İzlediğinizde hiç pişman olmayacaksınız, bana teşekkür edeceksiniz. Hatta abi başka tavsiye edeceğin bir şey yok mu demekten kendinizi alamayacaksınız. O derece yani, işte geliyor. The Staircase. İddia ediyorum bu belgeselden aldığınız tadı hiçbir mahkeme filminden almanız mümkün değil. İddia ediyorum hiçbir diziye kendinizi bu derece kaptırmamış olacaksınız. İddia ediyorum izlerken karma karışık duygular içine gireceksiniz. İddia ediyorum bunu izledikten sonra kolay kolay kurgusal bir yapım izleyemeyeceksiniz. Kaptan Kral, cinayet, kargaşa ve delilik, vahşi hayvan sahiplerinin inanılmaz çılgınlıkları ve sahtekarlıkları, her bölümü ayrı bir destan. Amerikan ahalisinin tuhaflıkları hiç bu kadar net anlatılmamıştı. Kahkahalar atacaksınız, moraliniz bozulacak, bu kadar da olmaz diye bağıracaksınız, ekrana terlik fırlatacaksınız. Kayıtsız kalmayacaksınız ve hiç bitmesin diye dua edeceksiniz. Dünyada stand-up'ın durumu. Bir süredir dünyanın dört bir yanında çekilmiş stand-up gösterilerini izliyorum. Hiçbiri güldürmüyor, hiçbiri düşündürmüyor, hiçbiri şahane bir espri dedirtmiyor, hiçbiri sonuna kadar izlememe değmiyor. Kısacası durum şu. Hepsini toplasan bir Cem Yılmaz etmez. Altılı Masa'nın danışmanı olsam. Dün yine toplandılar. Toplantıdan önce B B C Türkçe'de şöyle bir haber gördüm. Altı muhalefet lideri bir kez daha bir araya geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi kulislerine göre görüşmeden Cumhurbaşkanı adayının eşkali çıkabilir. Bu tür haberler ve buna benzer imajlar nedeniyle Altılı Masa'nın danışmanı olsam şu tavsiyede bulunurum. Artık toplanmayın ya da gizlice toplanın. Ne ara böyle oldu? Bir şey fark ettim. Toplumda gitgide artan ölçekte iki düşmanlık belirmiş durumda. bir. Vegan düşmanlığı. iki. Köpek sever düşmanlığı. Öyle güçlü bir rüzgar esiyor ki bu iki alanda parti kurulup sadece bu iki konudan söz edilse ilk ankette yüzde dörtler garanti. Kediler polisle çalışmaz. Kediler anarşisttir. Kediler disipline edilemezler. Kedilere numara öğretilemez. Kediye tasma vurulmaz. Polis kedisi diye bir şey olmaz. Kedi ile gezmeye çıkılmaz. Kedi ile baş edilmez.